Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yemelere doyamayacağınız, yiyen herkesin hayran kalacağı, inanılmaz lezzetli, harika bir borcam pastası yapacağız. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve tarife geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olmanızı ve ufak da olsa bir yorum bırakmanızı rica ederek sizleri hiç bekletmeden hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle pastamızın kekini hazırlayarak başlayalım. Bunun için uygun bir karıştırma kabına oda ısısındaki 4 tane yumurtayı alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı şeker ilave ederek mikserin yüksek devrinde rengi iyice açılıp krema kıvamına gelene kadar çırpıyorum. Yumurtalar oda ısısında olduğunda çok kısa bir sürede istediğiniz kıvama gelecektir. Evet, bu kıvamı elde ettikten sonra içine yine aynı bardak ölçüsüyle yarım su bardağı sıvı yağ ve oda ısısındaki 1 su bardağı sütü ilave ediyorum ve mikseri çalıştırmadan kısa bir süre şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra içerisine yine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 2 su bardağı un, 3 yemek kaşığı kakao, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozu ilave ediyorum ve mikserin düşük devrinde sadece malzemeler karışana kadar çırpıyorum. Ve malzemeler karışıp homojen bir kıvama geldiğinde kek harcımız hazır. Gördüğünüz gibi yoğun olmayan bir kek harcımız var. Bu arada fırını alt üst 170 derecede çalıştırdım. Fırın bir yandan ısınırken kek harcını sıvı yağ ile yağlamış olduğum büyük boy dikdörtgen borcama boşaltıyorum ve eşit bir şekilde yayıp düzelttikten sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, kek benim fırınımda yaklaşık 18 dakikada pişti. Fakat bu süre fırından fırına değişkenlik gösterebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirelim lütfen. Keki fırından çıkarttıktan sonra soğuttum. Şimdi üzerine bir çöp şişle delikler açıyorum ve daha sonra klasik 200 mililitrelik su bardağı ile 1 su bardağı soğuk sütü üzerine döküyorum ve şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, kekimiz kenarda beklerken ben de şimdi uygun bir karıştırma kabına 2 paket krem şantiyi alıyorum ve üzerine klasik 200 mililitrelik su bardağı ile bir parmak eksik doldurmuş olduğum 2 su bardağı soğuk sütü ilave ediyorum ve mikserin yüksek devriyle kıvam alana kadar çırpıyorum.
Ve 2-3 dakika çırptıktan sonra harika bir kıvama geldi gördüğünüz gibi. Şimdi mikseri bırakıyorum ve kabın kenarlarını spatula ile şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra içerisine videoda görmüş olduğunuz bisküvilerden 2 paket bisküviyi elimle gelişi güzel bir şekilde kırarak ekliyorum. Ve daha sonra içerisine küçük küçük doğramış olduğum bir kase kadar çileği ve yine aynı şekilde doğramış olduğum 2 adet muzu ilave ediyorum. Ve bir çay bardağı da damla çikolata ilave ettikten sonra malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ve daha sonra sütünü çeken kekin üzerine koyarak eşit bir şekilde yayıp düzeltiyorum. Ve üzerini güzelce düzelttikten sonra ben çikolatalı sosunu hazırlayana kadar buzdolabına kaldırıyorum. Evet, şimdi pastamızın çikolatalı sosu yani ganajı için uygun bir sos tenceresine bir paket kremayı alıyorum. Ve daha sonra kremayı kaynama noktasına gelene kadar ısıtmak üzere sos tenceresini ocağımın en küçük gözünde kısık ateşe alıyorum. Ve kremayı başından hiç ayrılmadan ve karıştırarak kaynama noktasına gelene kadar ısıttım. Kaynamaya başladığı anda altını kapattım ve şimdi içine hemen 200 gram bitter çikolatayı ilave ediyorum ve hızlıca karıştırarak çikolataları kremanın içinde eritiyorum. Ve homojen bir kıvama gelene kadar karıştırdım gördüğünüz gibi. Şimdi sık sık karıştırmak suretiyle sosu iyice soğutuyorum ve soğuyan sosu pastanın üzerine döküyorum. Ve üzerini dikkatli bir şekilde düzelttikten sonra pastayı dinlendirmek üzere dolaba kaldırıyorum.
Evet, ben pastayı yaklaşık 2 saat kadar dolapta dinlendirebildim. Fakat vaktiniz varsa 4 saat dinlendirmenizi tavsiye ederim. Ve şimdi kare dilimler şeklinde kesiyorum. Keserken bıçağımı her defasında bir peçeteyle temizliyorum. Evet, dilimledikten sonra ben biraz fıstık ve biraz çikolata ile kaplamış olduğum çileklerle süsleyerek servise hazırladım. Ve daha sonra hemen bir dilim çıkartarak sizlere yakından da göstermek istiyorum. Bu arada belirtmek istiyorum ki inanın bütün samimiyetimle söylüyorum, şu ana kadar yediğim en lezzetli borcam pastası diyebilirim. Yiyenler hayran kaldı ve herkes tarifini istedi. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla ve bana güvenerek deneyebilirsiniz. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Bana sormak istediğiniz soruları yorumlar bölümünde yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Ayrıca yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.